Mert nasılsın lan? Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Allah ben de iyiyim. Neye bakıyorsun?
Ya benim bayağıdır şu göğsüm ağrıyordu da.
Evet.
Sporda falan oldu herhalde.
Geçmiş olsun.
Ona bir baktırayım diyorum artık ya. İki ay mı ne oldu?
Ne zaman gideceksin?
Ya işte yarın boşsa bir bakmaya çalışıyorum da.
Bakalım ne zaman randevu var?
Ben bunu hayal edemem herhalde ya. Bir baksana.
Oho! En yakın bir hafta sonra var. Alalım mı?
Ya. Niye bu kadar bekletiyorlar ki ya?
Mecbur alacağız ağrıyorsa.
Ben yarın boşum giderim diyordum da.
Yarın yok. En yakın bir hafta sonra var.
Haftaya bilmiyorum ki. Benim sınavlar da yaklaşıyor. Nasıl yapsak ya?
Mecbur alacağız.
Neyse alalım bakalım. Sonuçlar nasıl doktor bey?
Şimdi Mert Bey, e, hikayenizi aldık, fiziki muayenenizi yaptık. Ancak hastalığın teşhisini koyabilmek, gidişatı görebilmek için birkaç tane daha tetkike ihtiyacımız var.
Tamam.
Ben şimdi bunları sisteme giriyorum. Tamam mı? Aktardım ben bunları. Sekreterlikten randevunuzu alın.
Tamam.
Sonuçları getirin bana tekrar. O zaman tekrar inceleyelim. E, yolumuzu belirleyelim. Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun şimdiden.
Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Hı, ne dedi sana? Öyle mi? Tamam, tamam canım. Akşam konuşuruz. Tamam ben ararım seni. Hadi bay bay.
Kolay gelsin. Merhaba. Burak hocam tetkik için randevu istedi sizden de onun için geldim.
T C?
Teyzem yedi yüz yirmi sekiz altı yüz on dört yetmiş beş sekiz.
Hmm. İki tane tetkik istemiş.
Evet.
Haziran'da randevu var.
Haziran randevu var. Zaten dört ay var Haziran'a. Benim üç aydır ağrım var. Ciddi misiniz?
Daha erken gelseydiniz.
Böyle saçmalık mı olur ya? Siz bana şaka mı yapıyorsunuz? Siz benim randevumu verin. Bana uğraştırmayın ya, böyle saçmalık mı olur?
Nasıl konuşuyorsunuz ya şu an benimle?
Doktor bey sonuç için gelmiştim ben.
Hı hı. Bakıyorum hemen Mert Bey. En son Şubat'ta gelmişsiniz.
Evet, bayağı oldu.
Sonuçlarımız çıkmış. Bakıyorum. Evet, gayet gayet güzel, sonuçlarımız temiz. Herhangi bir sağlık probleminiz yok.
Bir şeyim yok mu?
Hayır, gayet sağlıklısınız.
İyi, yani çok şükür tabii, böylesi en güzeli de dört ay neler çektim doktor bey, yani randevu almak olsun.
Hı hı. Hı hı.
Yani ilk başta zaten bir hafta sonraya veriyorlar.
Evet.
Sonra gidiyorum tetkik için dört ay bekledim iki tane tetkik çektirmek için.
Hı hı.
Çok uğraşıyoruz gerçekten.
Haklısınız siz de, yani gönül ister ki her şey daha çabuk olsun. Ama hastamız çok, imkanlarımız kısıtlı. Yani işler böyle biraz yavaş ilerliyor. Sıra beklemek mecburiyetindeyiz. Benim de herhangi elimden gelen bir şey yok. Ama şöyle düşünün, geldiniz, sonuç çıktı, sağlıklısınız. Herhangi bir problem yok ve bu gönül rahatlığıyla hayatınıza devam edebilirsiniz artık. Siz gelerek iyi yaptınız.
Evet.
Ancak bizim elimizden gelen bir şey de yok. Geçmiş olsun diyorum tekrardan.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.